Pardon.
Baba, misafirler gelecekmiş. Bir sürü dubak almam lazımmış.
Dubako ne ki? Beyoğlu Dubako. İçinde mis gibi Antep'in fıstığı ve çıtır çıtır kadayıf. Vay be! Nerede satılıyor bu? <laughs> Yeni klasik Beyoğlu Dubako. Damaklar bayram etsin diye şimdi tüm marketlerde.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız. Aslanım, onu mutlu etmek biraz zordur. Aradığını uygun fiyata bulduğundaysa ondan mutlusu yoktur. Size özel hizmetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla hep yanınızdayız. Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Aracın vergisi Evin ihtiyaçları
halledildi.
düşünüldü.
Tatil planı Anında araç.
yapıldı. Kiralandı.
Yapı Kredililer hep bir adım öndeler. Hayatınızın uygulaması Yapı Kredi Mobil'le şimdi önde olma sırası sizde.
Bir adım önde.
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Emin Evim'e geliyor. Emin Evim, ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Bu bayram anneler, teyzeler, halalar bir şık. Babalar, amcalar, dayılar bir şık. Kardeşler, abiler, ablalar bir şık. Sofralar ayrı bir şık. Bayramda tüm şıklar L C Waikiki'de.
İstanbul'da hemen yanında, doğanın tam ortasında. Huzur, lezzet, eğlence, Mola İstanbul'da bir arada.
İstanbul'un tatil köyü Mola İstanbul'u keşfedin, hayata bir mola verin.
Bu Ramazan'da iftar sofralarında hep beraberiz. Fanta ve Sprite kapaklarından iki yüz elli bin lira değerinde Param Kart kazanma fırsatı.
Bir çocuk, bir anne, bir aile. Açlık yüzünden hayatını kaybetme riski yaşayan anne ve çocuklar için yaşamla ölüm arasındaki fark bir beslenme tedavisi kadar. Gelin bağışlarınızla hayat kurtarın. Beslenme tedavisi bedeli sekiz yüz seksen T L. Yeryüzü Doktorları.
Burayı yuvamız biliriz.
Gençlerimizin geleceği, toprağımızın verimi, gıdanın iyiliği için bin dokuz yüz altıdan beri buradayız.
Burası yuvamız.
Yeni yılda eviniz daha şık, daha güzel, daha rahat olsun diye yeni yılın avantajlı fırsatları Bellona'da. Seçili ürünlerde yüzde yirmi beşe varan indirimler sizi bekliyor.
Kim demiş bazı lekeler sudan geçirmeden çıkmaz diye? Yanmış kıyma, kurumuş salça, tencereye yapışmış o sütlaç. Hiç fark etmez. Finish Ultimate Plus en zorlu lekeleri bile makine ne kadar dolu olursa olsun sudan geçirmeden kolayca çıkarır, geride leke bırakmaz. Temizlikte daha iyisi yok. Finish, Türkiye'nin ilki, bir numaralı tercihi.
Sleepy şimdi de süper güçlü lifli havlu geliştirdi. Lifli yapısı ve anında köpüren formülüyle bataryadan lavaboya, küvetten klozete tüm kireçleri söküyor. Sleepy Easy Clean süper kireç sökücü.
Süt ve yüzde yüz çikolata buluştu. Eğlenceli figürler oluştu. Karşınızda Ozmo Fun.
Bu bayram BİM'de Şölen Diamond bütün fındıklı dolgulu gofret yüz seksen dokuz lira. Eti Karam bitter çikolatalı Magnolia yüz seksen dokuz lira.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim.
Philips sunar. Taptaze çekirdeklerden çekilen kahveniz tek tuşla hazır. Yeni Philips Latte Go beş bin beş yüz. İyi bir kahvenin arkasında mutlaka Philips vardır.
Gördün mü, gördün mü? Zeytinyağlı pamuğunu gördün mü? Baby Turko'yu gördün mü? Gördün mü, gördün mü? Bebeğine iyi bakanı gördün mü? Baby Turko'yu gördün mü? İstanbul'da hemen yanında, doğanın tam ortasında. Huzur, lezzet, eğlence, Mola İstanbul'da bir arada.
İstanbul'un tatil köyü Mola İstanbul'u keşfedin, hayata bir mola verin.
Bellona Be Sleep'te Ramazan ayına özel fırsatlar. Rahat mı rahat yataklar üç bin dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Bellona'ya gelin, fırsatları kaçırmayın.
Aşkım trafikteyim, geliyorum.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Her şey hazır değil mi?
Merak etmeyin, her şey kontrol altında. Alpet'tesin.
Kesin bir şey oldu.
Bu ne ya? Benimle evlenir misin aşkım?
Damat, soruyu benden önce kızıma sorman gerekmiyor muydu?
Mutluluğa giden yolda Alpet farkıyla.
Türkiye'nin Alpet'i şimdi yepyeni.
Hadi kredi kartı her ay bin T L kazandırıyor. Hadi kredi kartıyla market harcamalarında her bin yüz T L'ye yüz T L, her ay toplam bin T L kazan. Üstelik evinin çayı da her ay bedava. Hadi yanındaki banka.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Aracını Trink satanların yüzde doksan altısı neden mi tavsiye ediyor? Çünkü Trinksat'la bir dakikada teklif alır, aracın aynı gün değerinde satarsın. Paran da anında cebinde olur.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde Trinksat.
Oh, oh, Milo Puf. Bu kıza da Milo Puf yakışır.
Milo çek, Milo sil, Milo Puf, Milo Puf Puf. İşte Milo, yumuşacık o, Milo Puf Puf.
Her sene tatile beraber çıktığım biri var. Bütçem. Benim bütçem önce E T S'ye bakar, aradığını bulur. Sen de E T S'nin bütçe dostu otellerini incele, bütçeni sevindir.
E T S.
Yeni yılda eviniz daha şık, daha güzel, daha rahat olsun diye yeni yılın avantajlı fırsatları Bellona'da. Seçili ürünlerde yüzde yirmi beşe varan indirimler sizi bekliyor.
İstanbul'da hemen yanında, doğanın tam ortasında. Huzur, lezzet, eğlence, Mola İstanbul'da bir arada.
İstanbul'un tatil köyü Mola İstanbul'u keşfedin, hayata bir mola verin.
Enerji fazlası mı var? Dert etmeyin, tatilde de Kids Club var. yüzde elliye varan erken rezervasyon indirimleri ve yedi bin beş yüz T L'ye varan World Puan fırsatıyla oh be diyeceğin anlar Setur'la bir tatile bakar.
Kuru ve cansız bir cilt. Şimdi hepsiyle vedalaşma zamanı. Hydro Boost Water Gel hyaluronik asitle altı kat daha fazla nemlendirme sağlar. Daha aydınlık bir cilt için yeni Hydro Boost Niacinamide Serumu dene. Neutrogena. Yeni Hydro Boost Serum aydınlık bir cilt için cilt kusurlarının görünümünü ve ton eşitsizliğini azaltır.
Kim demiş bazı lekeler sudan geçirmeden çıkmaz diye? Yanmış kıyma, kurumuş salça, tencereye yapışmış o sütlaç. Hiç fark etmez. Finish Ultimate Plus en zorlu lekeleri bile makine ne kadar dolu olursa olsun sudan geçirmeden kolayca çıkarır, geride leke bırakmaz. Temizlikte daha iyisi yok. Finish, Türkiye'nin ilki, bir numaralı tercihi.
Yeni geliştirilen Fast Care sistemiyle sıvıyı hızla emer, homojen dağıtır ve hızla kurur. Dış yüzeyi doğal oksijen kaynağı şeker kamışından elde edilen biyopolimerler içeriyor. Taze havayı içeri alarak bebek cildine nefes aldırıyor. Sleepy Bio Natural ve Sleepy Ekolojik.
BİM'de Ramazan mutluluğu paylaştıkça çoğalıyor. Bu Ramazan BİM hediye kartıyla ihtiyaç sahiplerinin, çalışanlarınızın ve tüm sevdiklerinizin Ramazan alışverişlerine katkıda bulunabilirsiniz. BİM Para uygulamasıyla bu mutluluğu uzaktan da yaşayabilir, sevdiklerinizin cep telefonuna istediğiniz kadar BİM Para gönderebilirsiniz. Ramazan'ın bereketini paylaşmak için hediye kartı ve BİM Para BİM'de.
İstanbul'da hemen yanında, doğanın tam ortasında. Huzur, lezzet, eğlence, Mola İstanbul'da bir arada.
İstanbul'un tatil köyü Mola İstanbul'u keşfedin, hayata bir mola verin.
Bellona Be Sleep'te Ramazan ayına özel fırsatlar. Rahat mı rahat yataklar. üç bin dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Bellona'ya gelin, fırsatları kaçırmayın.
Geçen annemle marketteyiz. Atıştırmalık bir şey istedim.
Ee?
Raflara bakınca annemin kafası karıştı. Sonra ne oldu? Ben de başladım iyice karıştırmaya.
Nasıl ya?
İşte böyle.
Danone lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla.
Ramazan bereketiyle geliyor. Coca-Cola kapaklarıyla yetmiş beş kişi iki yüz elli bin lira değerinde Param Kart kazanma şansı yakalıyor. Daha daha iyi indir, kapaklardaki kodu gir, çekilişe katıl.
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Emin Evim'e geliyor. Emin Evim, ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Akbank Mobil'in yenilikçi teknolojileriyle sana uyum sağlıyoruz. Yoğun çalışan Elif'le Elif oluyoruz.
Faturası, aidatı, bu yoğunlukta ödemeleri takip etmek çok zor.
Akbank Mobil tam senlik işte. Hemen mobilden Akbank'la ol, alarm kur özelliğiyle ödemelerini kolayca takip et.
Mobilin bankası Akbank.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette yüz elli. Sepette yüz elli koduyla Cajun Corner, Little Caesar, Pasaport Pizza, Pidem ve daha birçok restorandan favori yemeğini yüz elli T L indirimle hemen söyle.
Bugün dışarıda vakit geçirmek için harika bir gün. Sesi açın ve sürüş keyfi başlasın.
Yeni Tayron. Büyük düşün.